Dünya Sağlık Örgütü'nün sözcüsü olan Margaret Harris, Birleşmiş Milletler Cenevre Ofisi'nde düzenlenen basın toplantısında, gazetecilerin dünyadaki aşı çalışmalarına ilişkin sorularını cevapladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Anadolu Ajansı'na bağlı olan muhabir, Türkiye'nin ay sonundan itibaren uygulamayı planladığı Sinovac'ın aşısına ilişkin sorular sordu. Bu sorulara sözcü Margaret Harris, bir dizi farklı gruptan bir dizi farklı aşıyı inceliyoruz. Çin aşılarının üreticileri ve dünyanın dört bir yanındaki aşı geliştiricilerin üreticileri ile temas halindeyiz ifadelerini kullandı. Harris, Covid-19 aşılarının kullanımına her ülkenin kendi makamlarının karar vereceğini vurguladı. Margaret Harris, ancak insanlar çok endişeli olmamalıdır. Unutmayın, aynı anda çevrim içi olarak gelen birkaç aşı adayı var. Dolayısıyla bir aşı belirli kişiler için uygun olmayabilir, ancak kendinize uygun başka bir aşı da bulabilirsiniz diye açıklamada bulundu. Dünya Sağlık Örgütü'nün aşıları sadece incelediğinin, bir onay makamı olmadığının altını çizen Margaret Harris, aşılara sadece ülkelerdeki aşı düzenlemelerini yapan makamların onay verebileceğine işaret etti. Margaret Harris, dünyada halen 200'den fazla Covid-19 aşısının geliştirildiğini belirterek, bunların 10'u civarında faz 3'ün son aşamasında olduğunu aktardı. Aşı çalışmalarında veri ve bilgilerin her gün değiştiğine dikkati çeken Margaret Harris, Dünya Sağlık Örgütü olarak öncelikle aşıların güvenliğine baktıklarını söyledi. Margaret Harris, Dünya Sağlık Örgütü'nün henüz herhangi bir aşı için acil kullanım izni vermediğini duyurdu. Siz çıkan aşılara güveniyor musunuz? Görüşleriniz bizler için değerli. Aşağıdaki yorum kısmına bu konu hakkındaki görüşlerinizi belirtirseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça